Evet, sanırım tekrardan kış geldi. Çok soğuk.
Ben de iyiyim. Şimdi Alex'e dediğim şeyler ne?
Fırtınası derken şimdi ise güneş fırtınası kapıda. Peki ama güneş fırtınası bize ne mi yapacak? Size kötü bir haber. Uzun süre internetsiz kalacağız.
İsyan çıkartırım.
İnternetsiz ne yaparız bilmiyorum.
Bittiğimiz gün yani.
Benim güneş alerjim var zaten.
Arkadaşlar mahallede korona kavga etmiş. Niye kavga ediyorsunuz oğlum koronayla?
Vallahi anlaşamıyoruz ya.
Neye anlaşamadınız bununla?
Ne bileyim ya, benden çok geziyor vallahi. Allah.
Evet, korona Emirhan abisiyle yemek yemeye geldi.
Hoş geldin korona kardeşim.
<laughs> Yemek et yemeye geldi. Arkadaşlar bu hırsız benim hamburgerimi çaldı. Götürüyor.